Birinci soruda kare dik piramidin taban ayrıtı 4 birimmiş. Buralar 4 birim. Yüksekliği de 3 birimmiş. Burası 3 birim. Bizden yan yüz yüksekliği soruluyor. Bu yükseklik. Bu noktalar birleştirilecek olursa karenin merkezinden burası 2 birimdir. Bu dik üçgene göre bu yükseklik hipotenüs h kare eşittir 2'nin karesi artı 3'ün karesinden h kare eşittir 13. H de buradan kök 13 bulunur. C şıkkı. İkinci soruda piramidin taban köşegenini çiziyorum. Burası 90 derecedir. Buralar 45-45 derece olur. Bu uzunluk da 6 kök 2'dir. Piramidin yüksekliğini çizecek olursak buralar 3 kök 2'ye 3 kök 2 bulunur. Buradan h kare artı 3 kök 2'nin parantez karesi eşittir kök 34'ün karesi. H kare artı 18 eşittir 34. H kare eşittir 16. H da buradan 4 bulunur. Piramidin hacmi de 1 bölü 3 çarpı taban alanı 6 çarpı 6. Yüksekliğini de 4 bulduk. Buradan 3 ile 6'yı sadeleştirirsek 2 bulunur. 2 kere 6 12 kere 4 48 bulunur. C şıkkı. Üçüncü soruda karedik piramidin taban ayrıtı 3 kök 2'ymiş. Yanal ayrıtı da 5 birimmiş buralar. Taban köşegenini çizecek olursak karede burası 90 derecedir. Buralarda 45 45'tir. Bu üçgene göre 3 kök 2'yi kök 2 ile çarparsak 6 bulunur. Piramidin yüksekliğini çizecek olursak ağırlık merkezine düşer. Buraları eşit böler 3 3. 3 4 5 üçgeninden yükseklik 4 bulunur. Bursa. Dördüncü soruda piramidin taban köşegenini çizecek olursak burası 90 derecedir. Karede buralar 45 45'tir. Bu üçgene göre 3 kök 2'yi kök 2 ile çarparsak 6 bulunur. Piramidin yüksekliğini çizecek olursak ağırlık merkezine düşer. Buralar 3 3'tür. 3 4 5 üçgeninden yüksekliği 4'tür. Piramidin hacmi 1 bölü 3 çarpı taban alanı 3 kök 2'nin karesi, yüksekliği de 4. Buradan 1 bölü 3 çarpı 3 kök 2'nin karesi 18'dir. Çarpı 4'ten 18'i 3'e bölersek 6. 6 kere 4 24 bulunur hacmi. Bursa.